Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. İçişleri Bakanlığı'nın bütçesi 116 milyar lira. Şimdi biz bu bütçeyi kime tahsis edeceğimize karar vereceğiz. Bu bütçeyi hangi ellere emanet edeceğimize karar vereceğiz. Sayın Bakan, bu kararı vermeden önce bugüne kadar cevaplamadığınız, hala cevaplamadığınız bazı sorulara cevap vermemiz lazım. Milletin meclisinin önünde ve milletin önünde. Sayın Başkan, mafyadan her ay 10 bin dolar harçlık alan milletvekili kim? Bunu söyleyeceksiniz. Bunu çıktınız, bir televizyon kanalında ortaya attınız. Ondan sonra savcıya söylemediniz. Meclise söylemediniz. Millete açıklamadınız. Ben bunu söyledim, ortaya attım. Alan alsın diyecek makamda değilsiniz Sayın Bakan. Siz bu işin müştekisi olamazsınız. Eğer açıklamazsanız bu işin ya müfterisi ya da müştereki olursunuz. Onun için açıklamak zorundasınız. Açıklayacaksınız. Sayın Bakan, Sezgin Baran Korkmaz'ın kaçırılmasını devlet kararıdır diye açıkladınız, ifade ettiniz. Bu millet sizin yalanlarınıza alıştı Sayın Bakan. Bu millet sizin yalanlarınıza alıştı. Devletin arkadaşlar siz susun. Siz susun. Sayın Bakan, arkadaşlar siz susun. Sayın Bakan, sizin yalanlarınıza bu millet alıştı.
Sayın Bakan, size de söz vereceğim.
Ama bizim yalan söylediğimizi daha duymadı bu millet, duymadı. Ha. Şimdi SBK'nın kaçırılmasında bu devlet kararı Sayın Bakan, devletin en tepesindeki şahsın, yani şahsım hükümetinin başının bu devlet kararındaki yeri, payı, misyonu nedir Sayın Bakan? Bunu açıklayacaksınız. Devletin başındakinin payı bu devlet kararında nedir?
Sayın Bakan, bu devlet kararında İrfan Fidan'ı Anayasa Mahkemesi'ne, arkasından Hasan Yılmaz'ı Adalet Bakanı yardımcılığına taşıyan süreç bu devlet kararının mükafatı mı? Bunu milletin önünde hesabını vereceksiniz. Sayın Bakan, mafya liderine alacakaranlıkta haber gönderip operasyon olacak, benden haber bekle dedin mi? Sayın Bakan, devlet kararı dediğin işte Sezgin Baran Korkmaz'ı devlet kapısına derdest edip alacağının üstüne çöktün mü? Mafya liderine dönüş bileti, Sezgin Baran Korkmaz'a kaçış bileti oldun mu Sayın Bakan?
Sayın Tezcan,
Bitiyor, bitiyor Sayın Başkan.
İfadelerimizde lütfen kaba ve yaralayıcı sözlerden sarf etmeyelim.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, temiz söz söylüyorum Sayın Başkan, ben dikkat ediyorum.
Lütfen.
Sayın Bakan, uyuşturucu baronları gözünü Türkiye'ye dikmiş. Uyuşturucu baronları gözünü Türkiye'ye dikmiş. Türkiye uyuşturucu ticaretinin merkezi olmuş. Çocuklarımız zehir tacirlerinin kurbanı olmuş. İçişleri Bakanı oturmuş, cihatçı teröristlere vatandaşlık vermekle, şehit cenazelerine nifak sokmakla meşgul. Bakanlığınızı yapacaksınız, bakanlığınızı. 15 Temmuz şehitlerinin Beşiktaş terör saldırısı şehitleri için ödenen bağışların üstüne neden yattınız Sayın Bakan? Bunları nasıl, neden ödemediniz?
Tamamlayın sözlerinizi.
Başkan, bu bütçenin üzerine de öyle mi yatacaksınız? Şehit paralarının üstüne yattığınız gibi. Yani hasılı kelam şudur değerli milletvekilleri. Hasılı kelam şudur. Her ne hikmetse herkesin yolu Sayın Bakan'ın önüne uğruyor bir şekilde. Uyuşturucu satan seni ziyaret eder. Pudra şekeri çeken sana uğrar. Thodex vurguncusunun yolu sana düşer. Mezarlık basan seni ziyaret eder. Mafya lideri seni işaret eder. Sayın Bakan, bir tek mazlumların ve masumların yolu sana düşmez. Bu nasıl bakanlık Sayın Bakan? Bu nasıl bakanlık? Biz bu bütçeyi sana emanet etmeyeceğiz, edemeyiz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Erkan Aydın, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, İçişleri Bakanlığı 2022 bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Yüce heyetinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi bu bütçeyi hep söyledik. Bu bütçe sarayın bütçesi, bu bütçe emekçinin, köylünün, çiftçinin, ev kadınının, öğrencinin bütçesi değil. İnşallah Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nda milletin bütçesi olacak diyor ve tekrar selamlar sunuyorum. Siyaset bilimcisi James Clark der ki, bir siyasetçi gelecek seçimi düşünür, bir devlet adamı ise gelecek nesilleri düşünür der. Eğer Sayın Bakan gelecek nesilleri düşünseydi, kendisiyle ilgili onlarca iddiayı bir televizyon programında değil, gelir burada egemenliğin kayıtsız şartsız temsil edildiği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önce dokunulmazlığımı kaldırın, sonra bir soruşturma komisyonu açın ve gelin bunları cevaplayın derdi. Ancak o ne yaptı? Mayıs ayından beri hala savcılığa gidip suç duyurusunda bulunacak. Televizyon programında söyledi. 7 aydır bekliyoruz. Sayın Bakan, o dokunulmazlığı kaldırın, sonra bulunun. Bu şekilde bir şey olmayacağını hepimiz biliyoruz. Yine onlarca iddia. Biraz önce Sayın Tezcan söyledi. Sezgin Baran Korkmaz'la ilgili. Siz şurada uçağa binerken fotoğrafınız çıktı. Açıklamada dediniz ki başka uçak yoktu, ne yapayım dediniz. Ya Cumhurbaşkanı'na bir söyleseydiniz. Cumhurbaşkanı'na iade ediyorum. Aynı kelimeyi iade ediyorum. Aynı kelimeyi iade ediyorum. Misliyle iade ediyorum. O söz sahibine ait.
Sayın Bakan lütfen.
Şimdi
Sayın Bakan lütfen. Sayın Bakan rica ediyorum.
bakan işte görsün. Bütün Türkiye nasıl bir bakan olduğunu. Şimdi sen otur. Sayın Başkan, bakana müdahale eder misin?
Sayın milletvekilleri, Sayın Bakan lütfen.
Burada müdahale eder misiniz bakana?
Ama
Bakın 2 dakika gitti.
evet.
Sen bakın bakın görüyor, hakaretlerini görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Evet, sayın milletvekilleri yerlerinize.
Lütfen müdahale eder misiniz? Sayın bak.
Sayın milletvekilleri yerlerinize.
Şimdi. Bakın Sayın Başkan.
Sayın milletvekilleri yerlerinize lütfen.
Evet.
Sayın Bakan rica ediyorum.
Bir müdahale eder misiniz? Bir müdahale eder misiniz şuna? Bakana yakışıyor mu? Sahtekar sensin.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, bu şekilde müzakereleri götürmemiz mümkün değil.
Sahtekar sensin. Şimdi
Sayın milletvekilleri siz de yerlerinize oturun lütfen.
bir müdahale eder misiniz buraya?
Arkadaşlar lütfen yerlerinize.
Sayın milletvekilleri hepiniz yerlerinize. Sayın Bakan.
Bakın, bakın senatonu sabote ediyor.
Sayın Bakan. Sayın Bakan. Sayın milletvekilleri birleşme 10 dakika ara veriyorum.